Messi vs diyer karakterler. Fight!
Ortaya bıraktı.
Bir dakika. Neden bu? Söyleyeyim. Messi'yi sevenler yorumlara M yazsın. Diğer bu tüm adamlar vs Messi kim kazanır? Tabii ki de. En fazla kim yendi söyleyin. En sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlara yazın. Tamam mı arkadaşlar? Ronaldo Messi videosunu yapacağım. Ben Ronaldo'yu tutuyorum arkadaşlar. Hangi takımı tutuyorsunuz yorumlara onu da yazın. Ben Galatasaraylıyım. Bir şey daha diyeceğim. <clears throat> Basketbol videosu istiyorsanız yorumlara basketbol videosu istiyoruz yazın. Ben de getiririm. Hepinize bay bay.